kısadan kısa hisse, hisse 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 bir kulağınızdan girip bir kulağınızdan diğerinden çıkmasın kısadan kısa hisse hisse, hisse. Çok samimi iki dost. Çok iyi arkadaşlardı. Fakat bir tanesi çok Kurnaz, atılgan ve hareketli. Diğeri ise çok saf, dürüst ve sessizdi. Bir gün Kurnaz olan arkadaş diğer arkadaşın yanına giderek işlerinin bozulduğunu söyler ve kendisinden para ister. Samimi dostu onu hiç kırmaz ve elindeki bütün parayı arkadaşına verir arkadaşı bu parayla işlerini düzeltir. Bir süre sonra kurnaz olan yine arkadaşının yanına gider ve arkadaşının evlenmek üzere olduğunu nişanlısını çok beğendiğini ve kendisine vermesini ister. Arkadaşı çok şaşırır. Ne diyeceğini bilemez. Fakat aralarında o kadar kuvvetli bir sevgi vardır ki arkadaşına hayır diyemez. Nişanlısını arkadaşına verir. Zaman içinde saf olanın işleri bozulur ve birden arkadaşı aklına gelir. Ben ona sıkıştığında iyilik yapmıştım diyerek arkadaşının iş yerine gider. Ve kendisine çalışması için iş vermesini ister. Arkadaşı ona iş vermez. Bizimki pişmanlık ve üzüntü içinde geri döner. Ama yine de arkadaşına kızamaz. Bir gün sokakta dolaşırken yanına hasta ve yaşlı bir adam yaklaşır. Fakir olduğu için İlaç alamadığını söyler. Bizimki yaşlı adam açır. İstediği ilaçları alır ve adam verir. Kısa bir süre sonra yaşlı adamın öldüğünü duyar. Yaşlı adam çok zengindir ve bütün mirasını kendisine bırakmıştır. Saf adam artık zengindir biraz da sevdiği dostunu olan kırgınlığıyla dostunun iş yerinin karşısında bir ev alır ve oraya yerleşir. Bir gün evinin kapısını direnci bir kadın çalar. Yaşlı kadın çok aç olduğunu kendisine yemek vermesini ister. Bizim saf hiç düşünmeden kadını içeri alır. Karnını doyurur, kimsesi olmadığını öğrendiği kadına kendisinin de yalnız olduğunu söyler. Ve bu evde birlikte yaşayalım. Sen evin işlerini ve emeklerini yaparsın der. Yaşlı kadın hiç düşünmeden kabul eder. Bir süre sonra yaşlı kadın bizimkine kendine uygun bir kız bulup evlenmesini söyler. Bizimki böyle bir kızı nasıl bulacağını, kendisinin tanıdığı olup olmadığını sorar. Yaşlı kadın ona uygun bir kız tanıdığını ve kendisiyle görüştürebileceğini söyler görüşmeler sonucunda evlenmeye karar verilir ve düğün davetiyeleri basılır. Bizimkisi kırgın oldu halde çok samimi dostluğunu yine de unutamamıştır. Biraz daha geldiği konumu görmesi açısından samimi arkadaşını da davetiye gönderir. Ve düğün günü gelir çatar. Saf adam düğün salonunda bir şeyler söylemek isteğiyle Mikrofonu alır ve başlar. Ve başlıyoruz sap adamın yaşadıklarını anlatmaya. Eskiden çok sevdiğim bir dostum vardı. Bir gün işleri bozulunca benden borç para istedi. Elimdeki bütün parayı verdim. Evlenmek üzere olduğum nişanlımı çok beğendiğini söyleyerek benden istedi. Çok üzülerek onu da kendisine verdim. Çünkü biz gerçek dosttuk. Onun üzülmesini istemedim. İşlerim bozulduğunda onun fabrikasına gittim ve çalışmak için kendisinden iş istedim. Ama iş var Çok üzüldüm. Ama yine de arkadaşıma kızmıyorum. Çünkü biz gerçek dostluk. konuşma üzerine konulası olan arkadaşı daha fazla dayanamaz. Mikrofona elini alır. Müzik Ve başlar konuşmaya. Benim de bir zamanlar çok sevdiğim bir dostum vardı. İşlerim bozulduğunda kendisinden para istedim. Bütün parasını bana verdi. Sonra ondan nişanlısını istedim. Üzülerek nişanlısını da verdi. Nişanlısını istememin nedeni o kadının arkadaşıma layık olmamasıydı. Kötü bir kadındı. Kendisi çok saf olduğu için arkadaşımı o kadından bu şekilde kurtardım. İşleri bozulduğunda gelip benden iş istedi. Arkadaşımı kendi emrimde çalıştıramazdım. O yüzden iş vermedim. Günün birinde Karşılaştığı yaşlı adam aslında benim babamdı. Babam ölmek üzereydi. Onu arkadaşımın yanına ben gönderdim. Ve mirasını ona ben bıraktırdım. Evine gelen dilenci kadın ise benim annemdi. Ona bakıp iyi yaşamasını sağlamak için gönderdim. Şu anda evlenmek olduğu kız ise benim kız kardeşim. Onu arkadaşımla evlenmesine ben ikna ettim. Değerli misafirler, işte biz böyle dostuz. Hisse, hisse, hisse. Bir kulağınızdan girip bir kulağınızdan girip, diğerinden çıkmasın. Kısadan hisse hisse.